İkizdere Belediyesi, İller Bankası ve SUKAP ile ortaklaşa dört buçuk milyon T L'lik içme suyu ihalesini gerçekleştirdi. İkizdere Belediye Başkanı Hakan Karagöz ihalenin İkizdere'nin tarihine geçtiğine vurgu yaptı.
İkizdere Belediyesi'nin bugüne kadar belki de yapmış olduğu en büyük proje. E, maddi değeri olarak dört buçuk milyonluk bir proje. İller Bankası ve SUKAP desteğiyle e, e, bu projeyi ihalemiz var. Hayata geçireceğiz inşallah. E, geldiğimizde bu sorunu tespit ettik. Ciddi anlamda İkizdere çok yağmurlu bir bölge. E, su zengini gibi görünse de e, bizim e, çok kaliteli içme suyumuz yoktu bizim. Şimdi biz turizm turizm diyoruz. E, altyapı lazım turizme. E, bunun için e, ilçe tuvaletlerimiz, e, çevre düzenlememiz, e, dereleri kullanma e, konumumuz, e, sosyal tesislerimiz, e, bunun yanında sağlıklı e, alanlar da yapmamız lazım. Mesela içme suyu bunlardan en önemlilerinden bir tanesi.
Büyük yayla mevkisi olan Çağrankaya Yaylası'ndan bin sekiz yüz metreden altı yüz metre mesafedeki İkizdere ilçesine içme suyu ulaştırılmış olacak.
Biz içme suyunu yüzde yüz sağlıklı içtiğimizi ben düşünmüyordum. E, yılın belli aylarında da bu su seviyesi azalıyordu. E, dolayısıyla klorla falan ayakta tutmaya çalışıyorduk suyu. E, ama bu proje e, bu anlamda da e, hem gelen misafirlerimiz için hem de bölgede İkizdere'nin içinde merkezde yaşayan insanlar için çok önemli bir proje. Ben bunu çok önemsiyorum. Ee, yarın inşallah ihalemiz olacak. Ee, zannedersem bir iki ay içinde kanuni süre bittiği zaman biz e, projeye başlayacağız. Seneye bu zamanlar biz e, dağlardan içme suyumuzu alacağız.
Başkan Karagöz altyapı çalışmalarına önem verdiklerini dile getirdi.
Bunun yanında e, bizim arıtma, e, kanalizasyon atık arıtma projemiz var. O da şu anda proje aşamasında. E, birkaç ay sonra ona da e, kazmayı vuracağız Allah'ın izniyle inşallah. Yani turizm dediğimiz zaman turizme önce bölgeyi hazırlamak lazım, İkizdere'yi hazırlamak lazım. E, biz de buna tabii tabii kesinlikle olmalı.
Bu çalışmaların olması lazım.
Altyapı çalışması biraz göze görünmese de ama biz bunun riskini aldık. E, Bunu yapmamız lazım. Yani e, altyapı, altyapı, altyapı. Yani turizm, turistin gelmesi için e, bu daha başı e, işin açıkçası. Yani daha yapılacak çok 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 yol var. Ama biz bir yola girdik, bir vizyon koyduk. E, o doğrultuda çalışıyoruz. E, Büyük Yayla dediğimiz Çağrankaya Yaylası, yaylası bin sekiz yüz metreden, onun altından e, altı yüz metre düşüyor inecek. Şu anda biz İkizdere merkez altı yüz otuz metre. bin sekiz yüz metreden altı yüz otuz metreye e, inecek e, su. E, on dört on beş e, saniyede e, litre e, bir suyumuz var orada ve inanılmaz kaliteli e, bir su, çok güzel bir su. <laughs> İletim şeylerini e, yaptıktan sonra biz onun üzerine bir de içme suyu üzerine elektrik üretim türbünü kur-, kurgulamak istiyoruz. Yani o da İkizdere Belediyesi'ne e, maddi katkı sağlayacak e, bir proje ama önce bir hattımızı çekelim, suyumuzu bir alalım. Ondan sonra e, sürekli kaynağından akan bir su olduğu için e, böyle sistemler de mevcut. E, bir megawatt, sıfır nokta sekiz e, megawatt e, gibi e, bir elektrik üretimine de e, çalışmalara başlayacağız inşallah.